Of of, yürü güzel yürü de geçtin mi benden, geçtin mi benden? Bir çift selamını da kestin mi benden, kestin mi benden oy oy. Ben bir gül dalıydım da sen de bir bülbül, sen de bir bülbül. Dalıma konmadan da uçtun mu benden, uçtun mu benden oy oy.
Kimi elma tatlı, kimisi mayhoş. Halk sohbetlerinde havalar bir hoş. Çekilsin halaylar, düğünlerde coş. Turhal'da şekerle ünlüdür Tokat. Her yanı hazine, her yanı eser. Dört bir yanı cennet, bakmazsan küser. Yayla rüzgarları türküyle eser. Yeşil yurt Müse'de hanlıdır Tokat, hanlıdır Tokat.
Of of, yaylasına vardım da yaylası ıssız, yaylası ıssız. Kurumuş gözelerde çeşmeler susuz, çeşmeler susuz oy oy. Senden başkasını da sevmem diyordun, sevmem diyordun. O kötünün nasıl oldun hayırsız, oldum vefasız oy oy.
Pekmezi ekmeğe sürülüp yenmiş. Camiler yüzünü tarihe dönmüş. Geldim, gördüm, yendim burada denmiş. Zile'de gözleme unludur Tokat. İskender Ovası, Canik Dağları, Ballıca yaşatır eski çağları. Erbaa yöresi, yeşil bağları. Pazar türküsünde canlıdır Tokat, canlıdır Tokat.
Of of, yürü güzel bir bakayım boyuna, gülüm boyuna. Hayran oldum ben o yarın huyuna, gülüm huyuna oy oy. Benden başkasına da gönül verirsen, gönül verirsen, kıran girsin sülalene soyuna, canım soyuna oy oy.
Tufan tepede çık kalmasın darda. Almus barajının ünü de burada. İçilir sıcak çay, köz semaverde. Orman evleriyle ünlüdür Tokat. 15'li türküyü bağda okudum. Taşlı yollarında mekik dokudum. Yol çatına işli bir mendil okudum. Yanık, yanık türküleriyle ünlüdür Tokat, ünlüdür Tokat.
Of of, yar üstüne giymiş de keten bir mintan, keten bir mintan. Düştüm ateşine de gel beni kurtar, yar beni kurtar oy Allah'tan korkmasan da kulundan utan, kulundan utan. Benim senden gayrı da sevdiğim mi var, sevdiğim mi var oy oy.